Arkadaşlar merhaba. Temu'dan almış olduğum 121 parça anahtar setim geldi. Onun tanıtımını yapayım dedim. Şöyle göstereyim sizlere. Anahtar seti içerisinde 8 düz yıldızdan 19 düz yıldıza kadar anahtarlarımız var. Anahtarlar şöyle güzel, kullanışlı. Öyle hafif bir şey de değil yani, hani dandik bir şeye de benzemiyor. Tornavidamız var. Şöyle karşıdan nasıl görünüyor bilmiyorum da bayağı sağlam bir şey. Bunlar benim hoşuma gitti. Lokma takımımız var. Lokma takımında 4'ten başlayıp şöyle 32'ye kadar lokma takımımız var. Lokma takımlarının ayrıyetten uzun lokmalardan 8, 17'ye kadar 16 ve 21 var. Uzun kol, kısa kol var. Şöyle tornavida uçları var. Yıldız lokmalar. Ondan sonra cırcırlar var. 3 tane. Şurada bir şey setimiz var. Tornavida setimiz var. Ayrıca şöyle yıldız lokma koymuşlar. Mafsallar var. Filtre sökme aparatımız var. Filtre sökme aparatını da göstereyim şöyle. Çevirince sökmelilerden. Alyan takımımız var. Ben bunu vergiler dahil 1480 liraya aldım. Yani memnunum. Gayet güzel. Herkese tavsiye ederim. Ve beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler dileriz.